Merhaba sevgili öğrenciler, ben Fencimali. Bu videomuzda 7. sınıf çözünme hızına etki eden faktörler konusunu ele alacağız. Peki bu bölümde ne öğreneceğiz sevgili öğrenciler? Çözünme hızına etki eden değişkenler nelerdir? Bağımlı, bağımsız ve kontrol değişkenleri nelerdir? Bunları nasıl belirleriz? Bunlara bakacağız. Hadi hep birlikte şimdi çözünmenin tanımına bakalım. Çözünme bir maddenin başka bir çözücü içinde gözle görülemeyecek kadar küçük taneciklere ayrılmasına çözünme denir. Evet, çözünmenin tanımını verdikten sonra şimdi çözünme hızına etki eden faktörler. Şimdi öncelikle konuya şöyle bir giriş yapalım. Mesela hepimiz kahvaltıda çay içiyoruzdur. İşte içtiğimiz çayın içerisine şeker atıyoruz değil mi? Mesela şekerin bu çay içerisinde hızlı çözünmesi için neler yapıyorsunuzdur? Önce bunları bir düşünün bakalım. Bu size konu içerisinde neleri göreceğimizi ve nasıl hareket etmemiz gerektiğini hakkında sizlere ipucu verecektir. Şimdi çözünme hızına etki eden faktörler sıcaklık, karıştırmak, çözeltiyi karıştırmak ve temas yüzeyi, yani içerisine atılan çözünen maddenin tanecik boyutu etkili olacağını söyleyebiliriz. Yani bu üç faktör çözünme hızını etkileyen faktörler olarak karşımıza çıkacaktır diyeceğiz. Peki burada değişkenlerden söz edeceğiz sevgili öğrenciler. Bu değişkenler de bağımlı, bağımsız ve kontrol değişkeni olarak karşımıza çıkacak. Yalnız bu bölüm, şu an anlatacağım bölüm sadece bu konu içerisinde değil ya da sadece bu sınıf düzeyinde değil. Bakınız, fen içerisindeki deneysel sorularda kullanacağımız bir bölümdür. Yani burada biz deneysel bütün sorularda bağımlı değişken nedir, bağımsız değişken nedir, kontrol değişkenleri nelerdir ve amaç nedir, nasıl bir deney düzeneği hazırlayabiliriz, bunları da öğrenmiş olacağız. Şimdi değişkenler içerisinde bağımsız değişken, bağımlı değişken ve kontrol değişkenden söz edeceğiz. Bunlara baktığımız zaman bağımsız değişkenle başlayalım öncelikle. Bağımsız değişken bir deney düzeneği oluştururken sizin değiştirdiğiniz deney sonucu üzerinde etkili olmasını beklediğiniz değişkendir sevgili öğrenciler. Yani ben buna şöyle diyorum, sebeptir. Unutmayın. Bağımsız değişken sebep. Yani sen deney yaparken iki deney düzeneğinde neyi değiştiriyor isen o senin için bağımsız değişkendir diyebiliriz. Bağımlı değişkene baktığımız zaman da bağımsız değişkenden etkilenen değişkendir. Yani bağımsız değişkene göre değişimi incelenen sonuç değişkenidir. Burası önemli. Bu yüzden de ortaya çıkan sonuç, her deneyde biz bir şeyi gözleriz değil mi? Yani elde ettiğimiz sonuca bakarız. Bu sonuç ne ise bizim için her zaman bağımlı değişken olarak ifade edilir. Bir de İki deney düzeneğinde aynı olan koşullar vardır. Yani kontrol değişkeni. Sabit tutulan diyeceğiz biz buna. Sabit tutulan değişken ise yani bizim kontrolümüzde kalan ve miktarı değişmeyen her iki düzenek için de aynı olan değişkenler kontrol değişkenidir. Biz de buraya sabit tutulan, yani sen her iki deney düzeneğinde de neleri sabit tutuyor isen bu kontrol değişkenidir. Şimdi bu değişkenlerden konumuz içerisindeki çözünme hızına etkilenen faktörler sıcaklık, karıştırma ve temas yüzeyi üzerinden uygulayacağız. Yalnız tekrar ediyorum. Bu bölüm sadece bu konu içerisinde değil, daha birçok konu içerisinde de mesela bitkinin fotosentez hızını etkileyen faktörlerde de bu tür değişkenleri kullanarak deney düzenekleri kurabilirsiniz. Ya da bir ampulün parlaklığının nasıl değişeceği ile ilgili bu değişkenlerden yararlanarak deney düzenekleri kurabilirsiniz. Her yerde işinize yarayacak. Peki şimdi bakalım. Çözünme hızına etkilenen faktörler dedik bir çözelti içerisinde. Peki nedir? Bunlardan birincisi sıcaklık sevgili öğrenciler. Sıcaklıktan söz edelim. Sıcaklık artırıldığında çözücü ve çözünen maddelerin taneciklerinin hızları artar. Bu yüzden de sıcaklık arttıkça çözünmenin hızı da artar. Yani sıcaklıkla demek ki çözünme hızı arasında doğru orantı vardır. Biri artarsa diğeri de ne yapıyor? Artıyor. Sıcak çay içerisinde şeker atıldığında daha hızlı çözünür. Hani az önce demiştim ya, kahvaltıyı düşünün. Çayın içerisine şeker atıyorsunuz. Ne olur? Demiştik. Nasıl hangi durumlarda daha hızlı çözünür? Mesela çay sıcak ise içerisine attığınız şeker daha hızlı çözünür. Böyle düşünebilirsiniz. Peki bunu deney düzeniyle açıklayacak olursak mesela elimizde iki tane aynı miktarda bardakta su var. Ve içerisine aynı miktar şeker atıyoruz. Örneğin ne kadar olsun? 20'şer gram şeker attığımızı düşünelim. Toz şeker attığımızı düşünelim. Şeker miktarı ve boyutları aynı. Sıvıların cinsi aynı, su. Sıvıların miktarı aynı. Birer bardak değil mi? Şimdi burada baktığımız zaman yalnız aradaki fark ne? Soldaki soğuk su, sağdaki ise sıcak su. Biz ne dedik az önce? Sıcaklık artarsa çözünme hızı ne oluyordu? Artıyordu. O halde baktığımız zaman biz neyi bekleriz çocuklar? Hangisinde şekerin, o 20 gram toz şekerin daha hızlı çözüneceğini söyleyebiliriz? Tabii ki de sıcak olan suda çözünme hızı daha fazladır diyeceğiz. Burada baktığımızda bu iki deney düzeneğinde ben neyi değiştirdim? Farklı olan ne? Sıcaklık. O zaman bağımsız değişken nedir sevgili öğrenciler? Suyun sıcaklığı. Peki kontrol değişkeni nedir? Suyun miktarı, şekerin miktarı, şekerin tanecik boyutu. Bunlar aynı değil mi? Dolayısıyla bunlar kontrol değişkeni, yani sabit tutulan değişken olarak karşımıza çıkıyor. Bağımlı değişken ne? Ben bu deneyde neyi gözledim? Biri sıcak su, biri soğuk su. Sıcak suda daha mı hızlı çözündü? Yani sıcak sudan etkilenen şey çözünme hızının fazla olması mı? Evet, yani ortaya çıkan sonuç Çözünme hızı mı? Evet. O halde bağımlı değişken nedir? Çözünme hızı olarak karşımıza çıkıyor. İşte bu şekilde deneylerde uygulayacağız sevgili öğrenciler. Peki bir diğer faktörümüz neydi? Çözünme hızına etki eden faktör ikinci olarak karıştırma. Yani biz çözeltiyi karıştırırsak bakalım ne olacak. Karıştırılma veya sallama, bir şişenin içerisinde sallayabiliriz o çözeltiyi. Çözünme hızını ne yapıyormuş? Arttırıyormuş. Yani karıştırmak ya da sallamak çözünme hızını arttırıcı bir etkidir diyeceğiz. Şeker su içerisinde karıştırıldığında daha hızlı çözünür. Yine deney düzeneği kurduğumuzda iki tane 20'şer gram toz şeker attığımızı düşünelim. Toz şeker var her ikisi içerisinde de. Miktarı da 20 gram olsun. Her ikisinin de içerisine attığımızda. Bunları içerisine attığımızda sevgili öğrenciler ne yapıyoruz? Bakınız, eşit miktarda su bulunan, sıcaklıkları bu kez eşit suların içerisine yine soldaki karıştırılmıyor ama sağdaki karıştırılıyor. Tek fark bu değil mi? Birini karıştırıp diğerini karıştırmamak. İşte buradan ne anlayacağız o zaman? Bizim karıştırdığımız daha mı hızlı çözünecek? Evet. Peki bu çözünmeye etki eden durum karıştırma mı? Evet. O zaman sebep karıştırma olduğu için bağımsız değişken nedir? Karıştırmak. Sabit tutulan ne? Şekerin miktarı, suyun sıcaklığı eşitti. Bunlar aynı her iki deney düzeni içinde. Dolayısıyla sabit tutulan değişken şeker miktarı ve sıcaklıktır. Bağımlı değişken, yani neyi gözledim? Sonuç neyi arkadaşım burada? Sonuç karıştırılan çözeltinin içindeki şekerin daha çabuk çözünmesi, çözünme hızı. Yani bu da bağımlı değişken olarak karşımıza çıkıyor diyeceğiz. Peki diğer değişkenimiz neydi? Üçüncü olarak da ne diyoruz? Tanecik boyutu, yani temas yüzeyi. Çözünen maddelerin küçültülmesi veya toz haline getirilmesi çözünme hızını arttırır. Yani biz o çözünen maddenin boyutunu ne kadar küçültürsek o kadar hızlı çözünmesini sağlamış oluruz. Tanecik boyutu küçültülerek çözücü ile olan temas yüzeyini arttırmış oluruz. Daha çok temas eder. Suyun içerisinde pudra şekeri daha hızlı çözünürken toz şeker orta, kesme şeker ise en geç çözünecektir diyebiliriz. Mesela buradaki deney düzenine baktığımızda yine iki tane bardakta su aynı miktarda, sıcaklıkları aynı. İçerisine aynı miktar şeker atıyorum. Sadece buradaki bakınız 20 gram olsun yine bu küp şeker. Bu da 20 gram toz şeker. Şimdi miktarlar aynı şekerlerin, yalnız boyutları farklı. Buraya küp şeker, burası toz şeker. Dolayısıyla toz şekerin tanecik boyutu daha mı küçük? Evet. O zaman onun temas yüzeyi mi daha mı fazla? Evet. O halde ne olacaktır sevgili öğrenciler? Tabii ki de toz şeker küp şekerden daha hızlı çözünecektir. Burada sebep olan şey tanecik boyutu değil mi? O zaman bağımsız değişken nedir? Tanecik boyutu.
Aynı olan durum ne peki? Sabit tutulan şekerlerin miktarı, çözünenin cinsi, suyun sıcaklığı, bunlar sabit tutulan değişkenlerdir. Peki sonuç ne? Toz şeker küp şekerden daha çabuk çözündü, değil mi? Yani çözünme hızı bağımlı değişken olarak karşımıza çıkmaktadır diyeceğiz. Böylelikle sevgili öğrenciler, bağımlı, bağımsız ve kontrol değişkenlerinin nasıl ifade edildiğini, nasıl ortaya çıktığını deney düzenekleri üzerinde de gözlemlemiş olduk. Ve gelelim etkinliğimize. Konumuzdan sonra etkinliğimize bakalım ve anladık mı anlamadık mı devamında da video sorumuzda devam edelim. Etkinliğimize baktığımızda aşağıdaki özdeş kaplarda 20 santigrat derecedeki eşit miktardaki suların içine 20 gram küp şeker ve 20 gram toz şeker çözünme süreleri ölçülüyor. Burada da bakın 20 gram küp şeker varmış. Burada da toz şeker. Yapılan bu deneydeki bağımlı, bağımsız ve kontrol değişkenler nelerdir? Şimdi eşit miktarda suların sıcaklıkları 20 santigrat derece. Şöyle yazalım. 20 santigrat dereceymiş. Sularımızın sıcaklıkları, değil mi? Peki ne farklı burada? Benim değiştirdiğim şey ne? Birinde küp şeker, diğerinde toz şeker, değil mi? He, o zaman bağımsız değişken sebep olan şey değil mi? Evet. O zaman bağımsız değişken için ne diyeceğim? Şekerin tanecik boyutu. Çünkü değiştirdiğim şey bu. Sebep olan durum bu. Bağımsız değişken şekerin tanecik boyutu. Kontrol değişkeni. Kontrol değişkeni ne sevgili öğrenciler? Her iki deneyde de aynı olan değil mi? O zaman ne diyeceğim? Suyun sıcaklığı mesela. Kontrol değişkenidir. Devamında bakıyorum. Çözünenin cinsi. Yani her ikisinde de şeker var değil mi? Çözünenin cinsi aynı. Su miktarı. Bunlar aynı. Dolayısıyla bunlar nedir? Sabit tutulan yani kontrol değişkenidir. Peki ben burada şekerin tanecik boyutunu değiştirerek neyi gözlemleyeceğim? Hangi sonuca varacağım? Tabii ki toz şeker küp şekerden daha mı hızlı çözünecek? Evet. O zaman bağımlı değişken benim için nedir sevgili öğrenciler? Çözünme hızı olarak karşıma çıkıyor. Böylelikle bir deney düzenindeki bağımlı, bağımsız ve kontrol değişkenlerini de bu şekilde ortaya çıkarabiliriz. Ve son olarak da yine video sorumuzla karşınızdayız. Baktığımızda video sorumuzda ne diyor? Sizler ekranı durdurarak ya da bu PDF indirme linkini kullanıp bunları indirip kendinize çözebilirsiniz elinizde. Bu soruya bakarak yine doğru olduğunu düşündüğünüz seçeneği videonun yorum kısmına özellikle yazmanızı rica ediyorum ki konunun anlaşılıp anlaşılmadığını tespit edebilelim. Hepinize teşekkür ediyorum beni dinlediğiniz için. Kanalıma abone olmayı ve beğen tuşuna basmayı lütfen unutmayalım. Hepinize iyi günler.